Sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük'te üç yüz metrekare arsa üstünde üç artı bir şu an Akbük'te yapılan sıfır villaların arasında en uygun fiyatlı villamızın tanıtımına geldik. Evi de çok beğeneceksiniz. Biz gerçekten çok beğendik. Denize dokuz yüz metre mesafesi. üç artı bir. Mükemmel bir işçilik ile yapılmış. Ne malzemeden kaçılmış, ne işçilikten kaçılmış. Konumu itibariyle gerçekten çok güzel bir yerde. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Kısmi bir takas da olursa onu da mal sahibine iletiriz ve dediğim gibi şu an yeni yapılan villaların arasında gerçekten emsalsiz bir fiyatta. Belki size on beş milyon beş yüz bin yüksek bir rakam gelebilir ama evin işçiliği olsun, konumu olsun, yeni yapılan, üstüne basa basa söylüyorum, villaların arasında da istenilen en uygun fiyatlı villa. Dediğim gibi denize dokuz yüz metre mesafede, yüz kırk metrekare kullanım alanı, üç artı bir, ayrı mutfak görünümlü ama ayrı mutfak gibi düşünün. Muazzam güzellikte bir ev. Dış cephesine baktığınız zaman dekoratif sıva ile yapılmış üst kısımlarımız, söve detayları, ısı ve ses yalıtımlı elektrikli pancurlarımız da mevcut. Kullanım alanımız yüz kırk metrekare. Denize dediğim gibi dokuz yüz metre. Kurumsal marketlerin dibinde, semt pazarın dibinde, sağlık ocağına çok yakın bir konumda, ara caddedeyiz. İşlek bir caddede değiliz. Şimdi bölgede biz size çok villa tanıttık bu bölge içerisinde. Fiyatlar ortalama işte üç yüz bin euro, dört yüz bin euro, işte yirmi milyon o fiyat bandında gezmekte ki bunlar eski evler. Hani izah edeyim size gerçekten on beş milyon beş yüz pazarda mevcut, mal sahibimiz de şeker gibi abimiz ve dediğim gibi hiçbir şeyden kaçmamış. Şimdi otopark kullanım alanımız gördüğünüz gibi burası. İleride isterseniz şehir dışından veya şehir içerisinden ikame ediyorsanız buranın üstünü rahatça bir şekilde kapatıp aracınızı tozdan, çamurdan, yağmurdan muhafaza edebilirsiniz ki rahat bir şekilde kocaman bir araç buraya girebilir. Hem yaya giriş kapımız mevcut hem otopark kapısı mevcut. Ve o da şöyle izah edeyim. Tesisatı da yapılmış entegre bir kapı sistemiyle açılır kapılar olarak yapabilirsiniz. Bölge oturmuş bir bölge. Sol tarafta yeni yapılan camimiz var. Onun etrafı da komple böyle yeşil alan. Hiçbir zaman o kesimi inşaat gelmeyecek. Konum dediğim gibi nokta. Fiyatımız gerçekten çok makul. on beş milyon beş yüz. Yani biz size eski evleri tanıtıyoruz artık bu fiyatlara. Yani bitişik nizam evler oldu sekiz dokuz milyon bandında, sıfır evler onlardan daha aşağı gibi oldu. Ve dediğim gibi güzel, üstüne basa basa vurgulayarak söylüyorum. Pazarda mevcut, emsal fiyatlarında çok altında. otuz metrekare tekabül eden burada bir havuz kullanım alanımız mevcut. Binanın hemen bu kısımlarına, iç kısımlarına baktığınız zaman kesim kesim kalebodur detayları artı mineral sıva detayları ile mevcut. Motor ünitesi burası, havuz motor ünitesi. Havuzun büyüklüğü gayet güzel. Kullanılan seramikler de muazzam olmuş. Hemen korkulukların üstüne baktığınız zaman C N C lazer kesim güneş kırıcılarımız da mevcut. Bahçe alanı peyderpey tutulmuş çünkü artık pek fazla bahçeyle uğraşmak istemeye gelen misafirlerimiz. Bunlar da biliyorsunuz maliyetli malzeme, altmışa yüz yirmi granit görünümlü seramik olarak yapılmış. Şimdi Arka kısımda şurada kullanabileceğimiz bir bahçe alanı var. Gayet şık olmuş. Modern bir şekilde bahçemizin de peyzajı yapılmış. Şu taşları şayet kaldırdığınızda ki zaten görünüm çok güzel. Ha, buraya bir ufak bir çim alanı yapabilirsiniz. Arka tarafa doğru devam edelim. Mutfak alanımız burası. Mutfağın veranda kısmı da gayet geniş. Bunu da ileride isterseniz ücreti mukabilinde ya müteahhitimiz yapar ya bir işte yüklenici firma size burayı elektrikli pancurla, pergole ile pardon ya da sabit bir pergole ile yaptığınız zaman burada da kendinize güzel bir kış bahçesi yaratmış olursunuz. Yani ev gerçekten muazzam güzellikte. Dış cephesine baktığınız zaman toprak gösteriyor size zaten. Şöyle yuvarlak böyle atmalık apliklerimiz, duvar apliklerimiz de mevcut. Drone görüntüne çekeceğiz. Gündüzkini çektik. Gece de çekeceğiz. Gecede muazzam güzellikte. Sol tarafta da böyle baktığınız zaman müstakil parsel arsalarımız da mevcut. Hatta şu arkada iki tane ev vardı. Onların da inşaatını biz yapmıştık. Konu komşuluk ilişkilerinin de iyi olduğu bir bölgedeyiz. Onlar tabii satıldı. Ve dediğim gibi şurada hemen Ramada yolu güzergahı üzerinde şu kısımdan yukarıda otel olmasından sebebiyet minibüs hattı var. Hemen aşağı indiğiniz zaman hemen üç yüz dört yüz metre var yok semt pazarı, otogarımız başlıyor. Kurumsal marketler dediğim gibi zaten dibimizde. Arka kısımda kullanabileceğimiz bir peyzaj alanı buraya bile bırakılmış. Limon ağaçlarımız mevcut, nar ağacımız mevcut. Az önce bahsettiğim gibi şu alanda isterseniz çim alanı olarak yapabilirsiniz ama yani kurur, ölür. Onlar artık sıkıntı oluyor ki bu peyzaj çalışması gayet güzel olmuş. Bir de şurada şöyle baktığınız zaman bir saksılık botanik alanımız mevcut. İşte begonvilimiz dikilmiş. Baktığınız zaman güzel bitkilerimiz de mevcut. Şu begonviller aynı şunun gibi saracak. Ben size bazı videolarda ifade ediyorum. Uzadığı zaman şuraya şöyle sardırdığınızda ev şahane olacak, çiçek gibi olacak. üç yüz metre arsa, üç artı bir, yüz kırk metre kullanım alanı, fiyatı on beş milyon beş yüz bin. İçeri geçişimizi yapalım. Gayet güzel bir çelik kapımız var. Toprak da bana benziyor değil mi? O da sakalsız oldu. Tabii bıyığı bırakmamış. <laughs> Sadece içeri girdik gel. İçeri girdiğimiz zaman hemen sağ tarafımda benim sizin sol tarafınıza düşüyor. Burada bir vestiyer alanımız mevcut. Kullanılan mobilyalar gayet kaliteli. Hepsi böyle dediğim gibi içleri dolu dolu. Ayakkabılarınızı, terliklerinizi koyabileceğiniz alanımız bu kısımda. Ceketinizi, hırkanızı asabileceğiniz kısımda bu kısımda konumlandırılmış. Tavana baktığımız zaman gösterebilirsen göster. Işıklı gergi led tavanlarımız da mevcut. Sağ tarafta banyo, lavabo alanımız var. Duvardan duvara bir duşakabinimiz gördüğünüz gibi yeterli büyüklükte. Gayet kaliteli burada armatürlerimiz seçilmiş. Vitra marka gömme rezervuarımız, Hilton banyo lavabo takımımız da burada konumlandırılmış. Tavanımızın mineral sıvısı yapılmış, spot ayartmalarda gömmeli, onlar da gayet şık olmuş. Ki seramikler hem duvar serami hem yer serami birbiriyle ahenk içerisinde. Bu arada evin alttan ısıtması da mevcut. Şimdi sağ tarafta yukarı çıkıyor. Merdiven altında bir alanımız var. Şimdi çamaşır makinesinin geleceği alan bu kısımda. Artık bu alanı böyle yapay botanik bahçe yapıyorlar biliyorsunuz, plastik bahçe. O da hoş bir görüntü oluyor. Şu alanı isterseniz öyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de zevkiniz doğrultusunda nasıl istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Hemen burada bir görüntülü diyafonumuz var.
Baktığınız zaman sevmediğiniz bir kimse, ben bazen bunu ifade ederim. Misafirlerimiz de hoşuna gidiyor. Baktığınız sevmediğiniz kimse hop açmayın kapıyı. Hadi gel salona geçelim. <laughs> Muazzam güzellikte bir salon alanımız var, bakar mısınız? Yani L şeklinde. Mutfak nerede diyeceksiniz? Mutfağı oraya saklamışlar. Mutfak çok güzel gerçekten. Annelerimiz, ablalarımızın en beğendiği kesin burası. Çünkü bir evi en güzel gösteren mutfağıdır. Hiçbir malzemeden de kaçmamışlar. T V yaşam ünitemiz hemen bu kısma konumlandırılmış. Hemen baktığınız zaman hepsi böyle şey ahşap, mobilya malzeme, separatörler yapılmış. Tavan H yüksekliğimiz gayet güzel. Ledler ve spotlar birbirini güzel tamamlamış. Seçilen boya tonları mükemmel. P V C'lere baktık. Antrasit süpürgeliklerimizde antrasit renk tonları, elektrikli, panjurlu, yerden ısıtmalı, üç artı bir, üç yüz metrekare arsası var. Konumu itibariyle Akbük'ün en güzel yerlerinden bir tanesiyiz. Her tarafı yürüme mesafesindeyiz. Gel biraz daha salonu anlatalım, sonra mutfağa geçeriz. En güzel yerimiz. Hemen salona da diğer villalarda olmayan bir kapı detayımız var. Bu da gayet iyi olmuş çünkü hem ısı hem soğuk için ve artı oradaki geçişi de kimsenin görmemesi için güzel bir detay. Buzlu cam detayımız da mevcut. Alanı istediğiniz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani iki tane üçlü ortaya sehpa, yemek masası, berjenin çok rahat sığabileceği bir alan ki zaten şu yaşam ünitesi muazzam olmuş yani. Bunlar biliyorsunuz mobilya malzemeler riskli malzeme. Yani her taraf herkes yakıştıramıyor ama şu iki renk tonu gayet kaliteli altı ve hemen led kesimlerde geçmiş. Televizyon arkasında led kesimlerimiz mevcut. Klima tesisatımızda merkezi sistem. Avizemize kadar çok güzel. Geldik en güzel yere, mutfak alanı. Bir oda büyüklüğünde kocaman bir mutfak alanımız var. Şimdi L şeklinde uzunlamasına gayet kaliteli bir tezgah. Yani şöyle baktık granit mi, porselen mi diye <laughs> baktık ama tezgahınızda gayet kaliteli. Hemen buzdolabı alanına karşı toprak. Saklama alanlarınız fazlasıyla mevcut. Çok şık bir kahve köşemiz burada var. Hemen bir tane buraya işte küçük bir kahve makinesi artı bir de işte espresso makinesi çok şık olacaktır buraya. Dolap dolaplara baktığınız zaman aynalı, onların da ledleri yapılmış. Üst kata, üst kısmına kadar şöyle gördüğünüz gibi bolcana fazlasıyla saklama alanları mevcut. Bunlar kulpsuz biliyorsunuz, saklı şuradan açılıyor. Şöyle gösterelim. Amortisör sistemli, fren sistemli. Çift kapaklı buzdolabı çok rahat bir şekilde sığabilir. Mikrodalga fırın, normal fırın, bulaşık makinesi, gayet kaliteli bir evye. Baktık Franke olması lazım. Küçük ev aletleri içinde bolcana priz detaylarımız da düşünülmüş. Yani mutfak muazzam güzellikte. Mutfak bolca çek yani. Bu ev satar, mutfak satar değil mi? Mutfak çok güzel. Toprak zaten ev beğendi. Abi diyor, ev diyor, nasıl diyor. Fiyatı ne dedi? Dedim fiyatı bu. Çocuk da şaşırdı. <laughs> O da herhalde yirmi milyon lira falan bir şey bekliyordu. <laughs> on beş buçuk duyunca <laughs> hoşuna gitti. Ki mutfak alanlarının alt kısımları şöyle baktığın zaman onlar da kapamaları mobilya olarak yapılmış. Mobilya malzemeden yapılmış. Çok şık gerçekten. Ki şuradaki separatör kapama detayı da muazzam güzellikte olmuş. Gel bakalım Toprakçım, yukarı çıkalım. üç artı bir, üç yüz metrekare arsa üstünde evranda hiçbir eksiği bulunmamakta. Merdiven basamaklarını da göster. Yansın şöyle. Yandı mı?
Ne güzel yanıyor değil mi? Bunlar da hoş olmuş. Artık yeni yeni şeyler yapıyorlar. <laughs> Üst kata çıktık. Burada üç tane odamız, bir tane genel banyo lavabo alanımız mevcut. Yerden ısıtmamız da var. Gel ilk odamıza geçişimizi yapalım. Oda metrajları kocaman. Yani görüyorsunuz. Sen bir köşeye, ben bir köşeye geçeyim. Yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Klimamız buraya gelecek. Dolabı da buraya koyabilirsiniz. Yani dört kapaklı bir dolap çok rahat bir şekilde sığar. Evin bütün içerisinde tavanlara baktığınız zaman güzel led avizeleri mevcut. Led spotlarımız var. Normal gömme spotlarımız da var. Ve dediğim gibi oturmuş bir bölgedeyiz. Yaz kış oturan bir semtteyiz. Ve Akbük yaşanılacak en güzel yerlerden bir tanesi ve tanıttığım en güzel evlerden de bir tanesi. Beğendin değil mi? Tabii. Sakalsız gel. <laughs> Geldik ikinci yatak odamıza. Gördüğünüz gibi. Yatağımız buraya gelecek, televizyon ünitemiz buraya, klimamız oraya, dolabımız da buraya. Hani ben sizin yerinize yerleştirdim kusura bakmayın ama dizayn o şekilde. Artık gerisi sizde. Seramikler olsun, iç malzeme, dış malzeme, içeride kullanılan bütün malzemeler gerçekten takdire şayan. Mal sahibinin eline koluna sağlık. Umarım bizi de satmak nasip olur. Evi gerçekten çok beğendik. Gel bakalım bu odamızın balkon alanına çıkalım. Hem havuz, hem doğa, hem burada deniz manzarasına hakim bir balkon alanımız var değil mi? Yok değil yani, manzara güzel. Ki zaten hemen cami dibimizde olmasından sebebiyet bu gördüğünüz o ağaçlık alan yeşil alan. Oraya hiçbir şekilde inşaat gelmeyecek. Ta şu karşı villaya kadar ki oradaki alanların hepsi hepsi yeşil alan terki. Zamanında yeşil alan terki yapmışlar. Bu kısma da baktığınız zaman biliyorsunuz şurada sitelerimiz var. Akbük'ün en meşhur sitelerinden bir tanesi Green Park sitesi. Orada bile şu an daire fiyatları yüz altmış bin euro, işte iki yüz bin euro oldu. üç artı bir yani T L'ye vurduğunuz zaman hatır sayılır fiyatlarda. Villalar bölgesi, manzarası muazzam güzellikte, ev güney cepheli. Baktığınız zaman serin, güzel. Bu kısımdan da güneşi batırabilirsiniz. Kaliteli ev, kaliteli güzel. Ki müteahhitimiz çok inşaat yaptı burada. Evlerde üç aşağı beş yukarı. Proje hepsi bir aynı. Böyle geldik, galeri boşluğunu da gösterelim. Galeri boşluğumuzda merdiven kovamız gayet geniş. Sabit bir tane camımız var. Sarkaç avizelerimiz var. Onlar da imzası oldu her villasında. <laughs> Bu var artık. Dediğim gibi yerden de ısıtması. Genel banyo tuvalet alanına geçişimizi yaptık. Duvardan duvara bir duşakabini alanımız mevcut. Yani şu iki renk seramikleri aşağıda farklı kullanmışlar. Burada açık gri, burada kapalı gri renk tonları muazzam. Güneş enerji tesisatımız burada. Bir nişimiz var. Vasistas sistemi camımız. Tavana baktığınız zaman alüminyum gergi tavanımız da mevcut. Vitra marka gömme rezervuar. Gayet güzel, yakışıklı bir şekilde buraya banyo lavabo alanımız da mevcut. Eğer termosifon kullanırsanız alanınız gelecek alanda hemen bu kısmı düşünülmüş. Kademeli olması da gayet güzel. Ee, oda girişlerine şöyle baktığınız zaman kirişlerde normal şu kiriş yok. Bunları sevmiyorsunuz, artık yapmıyorlar. Ama bu kirişin olması iyi. Çünkü burası ıslak alan olmasından dolayı elinizi yıkadınız, duş aldınız, buraya su akmasın değil mi? Bu odaya geçiyoruz. Son yatak odamız.
Bu da kısmi de olsa deniz manzarası mevcut. Işık alabilmesi için iki tane burada camımız var. Televizyonumuz buraya gelecek. Klimamız bu kısma. Yatağımız da bu kısma düşünülmüş. Hemen şuradaki alanı da isterseniz yani çift taraflı buraya iki kapaklı toprağın olduğu yere de bir dolap alanı sığabilir. Komodini vesairesini çok rahat bir şekilde makyaj masasına konumlandırabilirsiniz. Buraya makyaj masası da gelir. Dolabı yere koyarız artık değil mi? Ev gerçekten çok güzel. üç artı bir, üç yüz metrekare arsa üstünde denize dokuz yüz metre mesafede doğa, deniz, şehir, göl her şeyin <laughs> manzarası da mevcut. Konum itibariyle iyi bir yerdeyiz. Fiyatımız da bize makul geldi. Umarım size de makul gelir. on beş milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlığı mevcut. Kısmi bir takası da mal sahibine sunarız. Dediğim gibi evranda hiçbir eksiği bulunmakta. Ev şahane, çiçek gibi bir ev. Umarım biz de bu güzel evi size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok müteşekkir oldum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.